Merhaba arkadaşlar, Oyun Kurdu'dan herkese merhaba. Bugün bu yeni dünyada, slime dolu yeni dünyada size bir tuzak yapımını göstereceğim. İlk önce şu ayarlayalım da barışçıla getirelim. Ha, şöyle options, easy, normal, hard, peaceful. Tamamdır. Şimdi bize gerekenler şunlar. Redstone'dan yapışkan piston, redstone ve pressure plate. Bloklardan ise herhangi bir blok, yani şöyle rastgele bir blok. Bakalım. Mesela hey bale. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Neyse, şimdi bir tane cheat ve cheat arıyorum, bulamıyorum. İşte cheat fence. Bizim yapmamız gerekenler, şuradan bir çıkalım. Bizim yapmamız gerekenler bu rastgele, ha dur. Bir de bu yumurtalardan bir tane köylü yumurtası gerekiyor ve burada var. Köylü yumurtası, tamam. Bizim yapmamız gerekenler bu blokları böyle dizeceğiz. Bu blokları dizdikten sonra ortaya bir tane çit yerleştireceğiz. Ya da siz bunu şöyle de yapabilirsiniz. Buraları kırıp şöyle bunu böyle şöyle bunları koyup buraya bir köylük yer yapabilirsiniz. Ve bu tuzaklarımıza başlangıç için çok iyi bir şey. Bizim yapmamız gerekenler böyle bir yer yapmak. Burada şunu bir kıralım. Burada bu çitleri koyup içine bir tane köylü yerleştirmek. Yani böyle bir köylü. Rastgele bir köylü. Ve bunu kapatıp bunun kenarlarına tuzakları yerleştirmek. İlk önce buraya redstone'u koyuyoruz. Aslında bunların hepsini yapacağız. Mesela şuraya bakalım. <clears throat> Sonra şurayı kıralım. Buralara çünkü redstone koyacağız. Buraları kıralım ve oraya redstone'larımızı yerleştirelim. Şimdi hadi hadi. Kırmak üzereyiz. Az kaldı. Ve kırdık. Şuraya rastgele bunu yerleştirelim. Ve buraya redstone'ları diziyoruz. Buraya dizip buralara bloklarımızı koyup Yani aslında böyle değildi. Ben unutmuşum. İlk önce buraları kırıp buralara pistonlarımızı yerleştirmemiz gerekir. Şu yapışkan pistonlarımızı. Ve bu olmadı arkadaşlar. Yani redstone'u kırdık, iyi mi? Şunu alalım, koyalım yerine. Bunları kıralım. Şunu, şunu, şunu kıralım. Ve oralara pistonlarımızı yerleştirelim. Tabii ben buraları niye kırıyorum? Öyle pistonlarımız yamuk olacağı için, kenara bakacağı için. Anam. Ve buraya bir tane bloğumuzu koyalım. Ve buraya kırmaya başlayalım. Yani tabii başladık da devam edelim yani. Haydi kırdık, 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 kırdık ve kırdık. Şimdi burası önemli değil arkadaşlar. Şimdi buralara bloklarımızı koyup yani yapışkan pistonlarımızı koyalım. Bunları koyup, tabii ben daha koyamadım. Koyacağım. Ama koyamıyorum nedense. Birazdan koyarım. Evet, işimiz bitti. Bu sadece zombiler için geçerli bir tuzak. Niye derseniz <clears throat> zombiler de buralara çok sık yakalanıyorlar ve zombiler bizi daha uzaktan görebiliyorlar. Bunu da bilinmeyen şeyler eklesem daha iyi olurdu. Neyse, buralara hemen rastgele bloklarımızı koyalım. Bu şeylerimizi, atları otlatmak için koyan bloklarımızı hemen olmadı. Ay ay, bu tuzağı yapmak da aslında bayağı bir kolay da. Şimdi zor geldi biraz. Buraları da yerleştirelim. Ya şöyle game mode'da uçsak da olmuyor. Ya ama ben böyle yerleştiriyorum ya, böyle daha hızlı. Yerleştirdim. Buraya da ve ben burada tıkanı kaldım galiba. Aa, tıkalı kalmamışım, tamam. Yerleştirmişiz. Burada yerleştirdik mi işimiz tamam oluyor. Yani tamam olmuyor. Aa, bismillah. İşte bunları buraya yerleştirip, burada oluyor mu? Ha, oluyor. Buralara yerleştirip bunları zombilerin basmasını beklemek. Yani şöyle ben bir şeye ayarlayayım. Ve bu köyle zarar verirler mi bilmiyorum. Tuzağımız bitti. Şimdi denemeye başlayalım. ESC options. Peaceful değil. Easy. Hatta bunu biz normal yapalım. Şimdi Ö time set night. Time set night. İşte zombilerin gelmesini bekleyelim. Bakalım bu köylüye zarar verecekler ve tuzağa yakalanacaklar mı? Şu anda ben tuzağa yakalandım.
Aa. He. Bir de zombiler zıplayıp buradan kaçabilir. Onun için buralara blokları koyalım. <clears throat> Yoksa zombiler buradan zıplayarak kaçabilirler. Bundan önlem almamız gerekir. Onun için hemen bloklarımızı koyalım. Yani bunlara creeperlar falan yakalanmaz ya da iskeletler. Belki rastgele <laughs> olabilir. Burada da doğabilirler. Ve bunu yapmam gerekir. Ya şunları kıralım. Şimdi zombilerin buraya gelmesini bekleyelim. Bakalım yakalanacaklar mı? Evet, zombi şurada köylü var. Görüyor musun onu? Aman en hızlısı buraya bir tane zombi yaratmak olacak. Ve bakalım fail olacak mı? Ya da devam edecek mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zombimiz tuzağımıza yakalandı. Ve ben onu böyle itiyorum ama halen daha zombi kaçamıyor. Zombi uğraş uğraşma. Sen oradan asla kurtulamayacaksın. Bunu bilmiyorsun ama ben sana öğrettim. Sen oradan hayatta kaçamazsın. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Her gün bir video geliyor. Merak etmeyin. Elimden geleni yapacağım bunlar için. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşçakalın.